Osmanlı'nın ilk dönemlerinde herkes Ertuğrul Gazi'yi ve Osman Bey'i konuşurken bir isim var ki gölgede kaldı ama Osmanlı'nın büyümesinde kritik rol oynadı. Köse Mihal. Aslen Bizanslı bir tekfurdu ama Osman Bey ile dost oldu, İslam'ı seçti ve Osmanlı'nın en güçlü komutanlarından biri haline geldi. Onun sayesinde Osmanlı, Bizans içindeki stratejik bilgileri öğrendi. Savaşlarda büyük zaferler kazandı. Özellikle Bilecik ve Yarhisar'ın fethinde kilit rol oynadı. Ama en büyük özelliği neydi? Diplomaside usta, savaş meydanında ise korkusuz bir liderdi. Osmanlı'ya katılan ilk Rum asilzadesiydi ve onun gibi başka beyler de Osmanlı saflarına geçti. Osmanlı'nın kurucularına yol açan bu büyük kahraman tarihin gölgelerinde unutulsa da Osmanlı'nın gizli mimarlarından biriydi. Daha fazlası için takip et.